Merhaba arkadaşlar. Zımpara tozu kullanarak iki farklı yöntemle ahşap macun hazırlamayı anlatacağım. Birinci yöntemde selülozik dolgu verniği kullanacağız. İkinci yöntemde plastik ahşap tutkal kullanacağım. Bunun için şöyle bir parça, örnek parça hazırladım. Buna birkaç delik deleceğim, zarar vereceğim macun çekmek için. Böyle zarar veriyorum biraz. Macunu hazırlamak için şu an ben bir fayans parçası kullanıyorum. Cam parçası da olabilir ya da M D F lam suntalam olabilir. Yani yüzeyi pürüzsüz, macun suyunu emmeyecek bir malzeme olması gerekir. Şimdi birinci yöntem selülozik dolgu verniğini hazırlıyorum. Önce zımpara talaşına şöyle bir miktar alıp üzerine dolgu verniğini döküp karıştıracağız. Biraz daha dökeceğiz. Şu an macunumuz hazır. Oldukça güzel bir macun oldu. Hemen uygulamasını yapıyoruz. Şu birinci tarafa. Sürmesi de oldukça kolay. Gördüğünüz gibi. Bu macunu ben çam ağacının zımpara tozuyla hazırladım. Bu da çam ağacı olduğu için renk uyumunda fazla bir sıkıntı olmayacaktır. Ama bunu biz şu an e, maun ağacı, yani kırmızı renkli maun ağacı olarak düşünürsek buna renk vermemiz gerekecek. Macun selülozik bazlı dolgu verniğini hazırladığım için selülozik sprey boya kullanacağım burada. Çok hafifçe sıkıyorum.
Bunu karıştırınca macunumuz kırmızı renkte oluyor. Yani tam macun, maun ağacına uygun bir renk yakalamış oluyoruz. Bu kırmızı tam ayarında, daha koyulmasına gerek yok. Buraya numune olarak da şuraya yapıyoruz. Şöyle göstereyim. Şimdi birinci yöntemimiz bitti. İkinci yönteme geçiyoruz. İkinci yöntemde plastik ahşap tutkal kullanıyorum. Yine bir miktar zımpara tozu. Su bazlı ahşap tutkalıdır bu. Bu macunumuz da hazır. Hemen bunu da uygulamasını yapıyorum. Gördüğünüz uygulaması oldukça kolay. Şimdi buna renk vermeye çalışalım. Ahşap tutkalı su bazlı olduğu için bunda su bazlı boya kullanıyorum. Su bazlı plastik boya, duvar boyası, silikon duvar boyası kullanabilirsiniz. Ama ben de biraz biraz fazla oldu. Hepsini almayacağım. Şöyle çok az bir kısmını karıştırıyorum. Bunun rengi biraz fazla oldu ama demek istediğimi anlatabilmişimdir umarım. Yani bu şekilde macunumuza renk de verebiliriz. Boyamız su bazlı, tutkalımız su bazlı olduğu için buna hiçbir sıkıntı olmayacaktır yapışmasında. Bunun biraz rengi koyu oldu ama böyle.
Evet arkadaşlar, macunumuz kurudu. Yüzeyi zımpara yaptım. Bu sağ kısım e, tutkalla hazırlanmış macun. Sol kısımda selülozik dolgu verniğiyle hazırlanmış macun. Şöyle ortadan çizeyim. Hatta macun yerleri belli değil. Çünkü buralar kendi çam zımpara tozu hazırlandığı için. Bunlar da numune olarak yaptığımız renkli macunların örneği. Yüzeye biraz vernik sıkalım. Daha iyi belli olsun diye. Açabilirsem. Açamıyorum. Şöyle göstereyim. Bu videoda zımpara tozu kullanarak iki farklı yöntemle ahşap macun hazırlamayı anlattım. Birinci yöntem selülozik dolgu verniği, ikinci yöntem de plastik ahşap tutkal. Ee, ben burada e, selülozik dolgu verniği hazırlanan ahşap macunu tavsiye ediyorum. E, çünkü bunun kuruma süresi iki saat, zımparalaması oldukça kolay ve boya yapmak için, vernik yapmak için bunun e, bu macun daha uygun. Selülozik dolgu verniği her zaman elimizin altında olmayacağı için e, ahşap plastik tutkal olan yöntemi de size tavsiye ederim. Hatta geniş yüzeylerde bunu daha çok tavsiye ediyorum. Yapışma kuvveti oldukça fazla. E, her iki yöntemde de geniş yüzeylerde çökme yapıyor. Yani bir yarım saat sonra ikinci katı çekmemiz gerekiyor. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu tür videoların devamı için lütfen kanalıma abone olun. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıcakla kalın.